Ses tonu kaderini belirler mi? İnsanlar ne söylediğini unutur ama nasıl söylediğini asla unutmaz. Çünkü ses kelimelerin taşıyamadığı şeyi taşır, enerjiyi. Bir ses tonunu duyduğunda hemen hissedersin. O kişi samimi mi, gergin mi, kendinden emin mi? Henüz cümlesini bile tamamlamadan anlarsın. Çünkü ses ruhtan çıkan bir dalgadır ve her dalga bir titreşim taşır. İşte bu yüzden ses tonun kaderini belirler. Bir insanı etkileyen kelimelerin gücü değil, sesinin frekansıdır. Sakin bir ses güven verir. Yüksek ses korkutur. Monoton bir ses unutturur. Ama bilinçli bir ses iz bırakır. Diksiyon sadece kelimeleri doğru söylemek değildir. Konuşurken nefesini, kalbini ve niyetini aynı hizaya getirmektir. Bir konuşma teknik değil, bir enerji aktarımıdır. Çünkü insanlar kulağıyla dinlemez, kalbiyle duyar. Senin söylediğin değil, hissettirdiklerin hatırlanır. Bu yüzden sesin senin görünmeyen elçindir. Ne söylediğini değil, kim olduğunu anlatır. Unutma, kelimeler konuşur ama ses inandırır.